Kadir. Geldiler.
Evet sevgili kardeşlerim. Bize göre yolun sonu. Ama onlar için öyle değil. Hayat devam ediyor. Ne demişler? Az yaşa, çok yaşa, illaki ölüm gelecek başa.
Ne diyor Cenab-ı Hak kitabında? Küllü nefsin zâikatil mevt. Sümme ileyna turceun. Her canlı ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz.
Senin ne işin var lan burada? Recep'in huzurunda.
Ben buraya Recep'in huzuruna değil, Allah'ın huzuruna çıkmaya geldim. Recep bizim de kardeşimizdi. Onu severdik. Son görevimizi yerine getirmeye geldik.
Seni o teneşir taşına yatıracağım. Göreceksin.
Sen adamı namazsız, kefensiz gömmeyi bilirsin. Teneşir taşını da bilir miydin ya?
Göreceksin.
Defolun gidin lan buradan. Bari cenazesinde rahat bırakın adamı.
Yemin olsun seni elimden kimse alamaz bu sefer.
Bak, bak, bak. Şunlara bak. Şunların cesaretine bak. Lan düne kadar benim ekmeğimi yiyip benim suyumu içiyordunuz. Ne oldu şimdi? Nereden geldi bu cesaret? Lan neyinize güvenip beni tehdit ediyorsunuz ha?
Bileğimiz evvel Allah lan!
Öyle.
Defolun gidin lan!
Gidin lan! Çıkın gidin lan buradan! Hem öldüreceksin hem cenazesine mi geleceksin lan?
Defolun gidin lan!
Gidin lan buradan!
Beyler!
Kavganın sırası değil. Recep'in naaşı kalkacak. Herkes safına geçsin. Sonra göreceğiz hesabını.
Recep'in kanı ellerinizde.
Yıkarız, geçer. Damat.
Ne diyorsun lan sen?
İlhan!
Şunlar gitsin de sonra.
Şimdi sadece Recep kardeşimizden mesulüz. Ona saygısızlık etmelerine izin vermeyelim.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumu nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Lütfen haklarınızı helal edin. Helal olsun. Lütfen haklarınızı helal edin. Helal olsun. Lütfen haklarınızı helal edin. Helal olsun. Merhum kardeşim Recep'in ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Buyurun.
Makbule abla.
Çocuklar nerede?
Zeynep'le Kübra'nın yanındalar onlar. Burada perişan olmasınlar diye getirmedik.
Makbule abla yalnız bırakma, tamam mı?
Tamam abi.
Recep'in mezarına dokunmayacaksınız. Hiç olmazsa ölüsünü rahat bırakın.
Bırakmazsam?
Recep'i çok severdim. İyi çocuktu. Tabii sen onu bozmadan önce. Allah rahmet eylesin, göçtü gitti. Peki kimin yüzünden? He? Senin yüzünden. Şimdi cenazeniz var diye bekledim, saygı duydum ama bu kadar yeter. Size akşama kadar mühlet. Güneş batmadan köyümü boşaltacaksınız. Yoksa daha çok adam gömersiniz. Ha, sahi sen adam gömmeyi severdin değil mi?
Gidersem namerdim.
Kadir, bak bu sefer ben çok ciddiyim. Bu işin şakası yok. Ateşle oynama.
Ateşi göstereceğim ben sana. Sana söz veriyorum. Seni kendi kalenin içinde yakacağım. İbretlik olacak ölümün.
Şimdi ne yapacağız?
Yapmakta geç kaldığımız bir şeyi. Düşmanlar için hazırlık yapacağız.
Cabbar, evi iyi koruyun. Bu manyağın sağ solu belli olmaz. Maazallah gider koskoca evi ateşe mateşe verir. He?
Hallederiz. Korkma sen.
Ne korkacağım ben?
En ufak bir hatanda ölürsünüz.
Biz buraya hata yapmaya gelmedik.
Sevdim seni. Akıllı çocuk. Şimdiye çoktan kaçarsın sanıyordum. Genelde öyle olur.
Sıkılıyorsunuz tabii siz de, değil mi? Silah gören kaçıyor. Yapma abi, etme abi. Kıyma bize abi, değil mi?
E tabii. Ama böylesi daha güzel oldu. Sen bu uzun arkadaş falan bayağı dik kafalı çıktınız ha. Güzel.
Seni uzun arkadaşa bırakamayacağım. Kusura bakma. Senin kemiklerini tek tek ben kıracağım.
Aferin. Aferin. Böyle yap ki oyun daha güzel olsun değil mi?
Hala oyun diyorsun. Başına geleceklerden haberin yok.
Bana bak. Ben senin hacı dediğin adama benzemem ha. Elimde kalırsın. Gidin beni kendinize bulaştırmayın. Pişman olursun.
Hiçbir yere gitmiyoruz. İstediğin yerde, istediğin zaman dövüşürüm seninle.
Hacı senin için deli dedi biliyor musun? Ama sen salakmışsın ya. Benimle dövüşeceksin ha. Öyle mi?
Evet, bugün depoda. Eğer sen kazanırsan benim ölümü alırsın. Kalan herkes de Çöpköy'den gider. Ben kazanırım.
Kabul lan. Sen tabii daha Cabbar'ın yumruğunu yemediğin için her şeyi sokak dövüşü sanıyorsun değil mi? Bugün depoda. Depoda. Bay bay.
Dört araba toplam on iki kişi. En az iki katı adamı da vardır çöplüğün içinde silahlı.
Şehir mafyası hepsi.
Bu çöplükte sudan çıkmış balığa dönerler.
Aynen öyle.
Sırada ne var?
Mekanı belirleyen kavgayı kazanır. Onlardan önce hazırlık yapacağız. Bizi çok ciddiye almıyorlar ama asıl hataları bu olacak.
Tamam. Benim ufak bir işim var. Bir söz vermiştim, onu tutmam lazım. Sonra yetişirim size.
İlhan, sen gelme.
Saçmalama. Beraber kurduk, beraber plan yaptık, beraber savaşacağız.
İlhan, ben bu adamlara söz verdim. Umut verdim. Şimdi geriye dönüp gidemem. Ama Büşra, annem, babam, ailem lan işte. Bana bir şey olursa onlara göz kulak olacak biri olsun. Anla beni.
Tamam. Yalnız bir çift sözüm var. En fazla bacağın kırılsın. Sonra sapasağlam dön geri. Tamam.
Eyvallah. Eyvallah.
Muhsin, bu sohbet evinin bereketi bile kalmadı artık. Ne zamandır şöyle bir sohbet bile yaptığımız yok.
Hacım derdin oğlum, sen de bir yerden okuyup anlatıyordun öyle sohbeti ben.
Muhsin.
Hacım kusura bakma, benim iyice kafa gitti ya.
Yürü Muhsin, yürü. Ne oluyor lan burada? Muhsin, kaldır şunları. Lan.
Kalkın oğlum. Kalkın.
Eceli gelen köpek cami duvarına işermiş.
Biri bana Selahattin'in şu anki halini söyle dese aynısını söylerdim. İyi ki hatırlattın.
Kalk yerimden.
Şu koltuk sevdası ne adamları mezara götürdü biliyor musun sen?
Sen hiç merak etme. Ben öyle kolay kolay mezara falan gitmem.
Eminim onlar da öyle diyordu. Benim gücüm var, adamlarım var, param var, saraylarım, hanlarım, hamamım var diyordu ama şimdi hiçbirinin adı bile yok.
Uzatma de.
Ben buraya dövüşmeye değil, konuşmaya geldim.
Öyle mi? Hı? Pek öyle gözükmüyor. Hı? Muhsin, çık dışarı.
Evladım, sen de dışarıda bekle bir zahmet.
Peki baba.
Recep'e siz kıydınız. Babama dua et, kırmıştım kafanı çoktan.
Benim ne suçum var ya? Ben işçiyim, maaşlı, sigortalı çalışan, mecburen çalışıyorum ben.
Kes lan. Korkunca yalan bile söyleyemiyorsun.
Ee İlhan Efendi, atıyordun tutuyordun biraz önce. Konuş. Konuş.
Emin Efendi, bu senin oğlan. Akıllı adam. Yalan yok. Hakkını teslim etmek lazım. Ben sırf sana bulaşmayayım diye polis babamı aldı dedi bana. <laughs> Ama sen daha cesur çıktın ihtiyar. E anlat bakalım ne diyeceksin madem buraya ayağıma kadar geldin. Heh?
Ayağına kadar geldim ama senin altında ezildiğim için değil. Sana bu kavgaya son ver demeye geldim.
Kusura bakma, kavgayı ben çıkarmadım. Kavgayı siz başlattınız. O yüzden de cezasını çekeceksiniz.
Madem büyüklüğünle övünüyorsun, insanlara hakkını ver. Onlara eziyet etme. İnsanlar acı çekmesin.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Bu kavganın kazananı sen olamazsın. Bırak bari masum insanların canı yanmasın.
Onlar masum değil. Onlar asi, onlar isyankar, onlar hain. Madem savaş istiyorlardı, aha buyursunlar savaş. He?
Bilsem ki gibi savaşmayacaksın. Bunların hiçbirini söylemezdim sana. Ama kaybeden sen olacaksın, haberin olsun.
Sen de şu kadar cesaret varsa o dediğini bir daha da bakayım.
Gibi dövüşüyorsun.
Ulan var.
Gibi de öleceksin.
Özür dilerim baba. Dayanamadım.
Ellerin dert görmesin. Gel.
Buyur hacım.
Alo. Cabbar neredesiniz?
Tahmin ettiğin oldu. Yıkmıyor seni ikiler. Biz de hazırlık yapıyoruz. Hepsini ezeceğiz.
Güzel. Hepsinin canını okuyun. Hiç kimseye merhamet etmeyin. Aman deseler bile gözlerinin yaşına bakmayın. Canlarına okuyun. Başlarını ezin. Hadi göreyim size.
O iş bende, merak etme.
Muhsin. Muhsin. Kalk.
Aa, aa, aa. Hacım gitti mi o manyak?
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Kalk. Kalk. Muhsin. O evlerin hepsi bu akşam dolacak, tamam mı? Hepsi dolacak. Ara Rıdvan'ı, herkes gelsin. Anasını, babasını, çoluğunu, çombağını, karısını, hatta mezardaki ölmüş dedesini alıp gelsin. Bu evler akşama kadar dolacak Muhsin. Duydun mu? Buyur. Allah belanızı versin. Beceriksizler. Beceriksizler.